Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte Hardcore 2. bölüme devam ediyoruz. Ve size bir şey diyeceğim. Ben orada değildim ve demir setli de değildim. Envanterim böyle de değildi. Ne olduğunu ben size söyleyeyim. Ben kaydı başlatmayı unutmuşum. Evet. Kaydı başlatmayı unuttuğum için olmadı. O yüzden ya şu an orman ağacı yanlarına falan gitmiştim. Öyle bazı yerler bulmuştum. Hemencecik şöyle daha odun yapmaz. O yüzden bu odunları toplayacağım. Bir ev falan yapacağız. Ama güzel bir ev olsun. Aklımda bir tane model var. Hep o ev yaparım ben de. Ha bak. Arkadaşlar hardcore'dayım. Hile yapamam. Hile yapılamıyor yani. Yapılabiliyorsa da ben bilmiyorum. Yani hemen başlayacağım. 1, 2, 3. Ya veya o modeli yapmayacağım arkadaşlar. Onu sonra yaparız. Çünkü hiç uğraşamayacağım. Bayağı zor bir model zaten o da. O yüzden hiç uğraşamayacağım. Hemen şöyle geçelim. Şöyle arkadaşlar hemen şöyle şöyle yapalım. Evet, bu böyle güzel oldu arkadaşlar. Hemen şöyle böyle yapalım, böyle yapalım.
Bir daha buraya birazcık kötü olabilir. Ya olacaksa olsun zaten. Öylesin. Hayatta bıraksınlar yeter yani. Biliyorum çok güzel ya. Bir yer miyiz? Arkadaşlar hemen evimi yapalım. Şöyle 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 şöyle. İki taraftan şey olsun. Kapı. Ben birazcık daha kazalım. Hemen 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 hemen. Kır şunları, kır kır kır. Hemen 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 hemen. Hop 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 hop. Heh. Arkadaş şöyle görünce bir an bunu ör sandım şöyle. O yüzden gittim yani. Kapı kapı kapı. Tamam arkadaşlar, 2 dakika sessiz kaldım. Bir dakika. Şu an içeriye girmesin diye şöyle yapacağım. Aslında hep böyle kalsın çünkü bayağı güzel oldu. Buradan yani giremezler.
Kır, kır, kır. Hardcore'da eğer creeper olursa çok kötü oluyor arkadaşlar. O yüzden her dakika creeper var mı yok mu diye bakıyorum. Hop. Oo. Arkadaşlar çatı nasıl oldu? Mükemmel oldu bence. Mük. Girer misin artık? Neyse. Şu kapıyı da kıralım. Ben ağaç falan kırmaya gideceğim ya. Koyun. Sabah koyun ararız. Alt uç şu şeylerinden yaparım. Evet arkadaşlar. Hemencik şimdi. Hemen yapalım. Ve isterseniz videoya sonuna gelelim. Çünkü biz birazdan bir yere gideceğiz. O yüzden birazdan sona ersin video. 10 dakika oluyor zaten video. Artık editli o videolarımız editli olduğu için 10 dakika olacak yani, yoksa çok uzun sürüyor edit. Hemen yap bunu. Hemen yap, hemen, hemen, hemen. Tamam. Şimdi sıra bunda. Hemen, hemen. Aldım hemen. Tamam. Ve arkadaşlar çok güzel bir şey yapmışım. Mob farmı. Mob farmı yaptım bildiğiniz. Gelecekler, ben bunları buradan öldüreceğim.
Şu zombileri öldüreyim. Gel gel zombi gel. Bak zombi zombi bak sana bir. Bak böyle gel. Şöyle kapatayım. Buraya gel bak. Zombi zombi. İşte mob farmı yani. Geceleri için mob farmı. Arkadaşlar videomuzda 10 dakika olacak. Allah. O zaman ben de videoyu burada bitireyim. Videoyu çekemediğim için özür dilerim. Yani bir kısmını. Neyse. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bir de abone olmayı unutmayın.